Port Said'de sıkı yönetim ve sokağa çıkma yasağının yanı sıra halkın öfkesini arttıran bir diğer sorun da kim oldukları bilinmeyen keskin nişancılar. Evlerin pencerelerinden ve çatılardan sokaktaki halka ateş eden maskeli nişancıların birkaç gün içerisinde onlarca kişiyi öldürdüğü ve binden fazla kişiyi de yaraladığı rapor ediliyor. İsyan noktasına gelen halk saldırılardan güvenlik güçlerini ve Mursi taraftarlarını sorumlu tutuyor. Bölgeye sevk edilen askerlerse şehrin etrafını çembere almalarına rağmen içerideki şiddet olaylarına müdahale etmiyor. Şehirdeki tek uluslararası televizyon temsilcisi olan Euronews muhabiri Muhammed Şeykibrahim ve ekibi pencerede gizlenen bir keskin nişancıyı kaydetmeyi başardı. Zaman zaman silahlı kişiler tarafından kovalanan ve çekim yapılması engellenen ekibimiz yine de yerel halkın yardımları sayesinde şehirdeki gergin havayı ve çatışmaların izlerini gözler önüne serdi.